Bugün atamızı seksen beşinci ölüm yıl dönümünde Bisikletler Derneği ile yapmış olduğumuz bir proje. Bisikletler Derneğimizi Ankara'ya atamızın huzuruna gönderiyoruz. Bu projede bizle birlikte oldukları için Bisikletler Derneği Başkanımıza, yönetimine ve katılan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kazası belası bir yolculuk diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Atamızın Yolundayız projesinde bisiklet yolculuğumuz yedi Kasım iki bin yirmi üç günü saat onda başlıyor. Cumhuriyeti kurmak için Ankara'ya yolculuk yapan büyüklerimiz gibi onlar atlarıyla gidiyordu. Biz de demir atlarımızla bu yolculuğu tekrarlıyoruz. yüz yıl önce bu cumhuriyetin ne zor şartlarda kurulduğunu anlatmak istiyoruz. Bu yolculukta Ankara'ya İstanbul güzergahının toplam otuz kişi ulaşmış olacak. Diğer illerden gelenler var. yüzüncü yılda yüz bisikletli on Kasım günü saat on beşte Anıtkabir'de olacağız. Bu yolculuk için Ataşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.